Merhabalar. Bugünkü dersimizi bir Türkçe cümleyi Farsçaya çevirerek başlayacağız. Ekranımızda okumaya başlayacak cümlesini görüyorsunuz. Öncelikle okumaya başlayacak ne zamanı gösteriyor? Bu insan okudu mu? Hayır. Bu insan okuyor mu? Hayır. Aslında okumaya başlayacak daha henüz yaşanmamış bir olayı veya yaşanmamakta olan bir olayı anlatıyor. Dolayısıyla okumaya başlayacak dediğimizde gelecek zamanı işaret ediyor. Pek tabii biz de öğrendiklerimizi kullanarak bu cümleyi gelecek zamanda kuracağız. Ama tabii şunu unutmamamız lazım. Başlamak, yani Farsçada şuru kerden, iki adımlı geçişli bir fiil. Peki öncelikle öğelerini ayıralım ve ne demek istediğine bakalım. Bakın ilk okumak diyelim, sonra ya diyelim, başlamak diyelim ve acak diyelim. Neden bunları mastar halinde kullandım? Tabii ki işimizi biraz daha kolaylaştırmak için. Çünkü şimdiki bölünmede şuru kerden fiilini başka türlü kullanacağız. Bakalım tek tek dizelim ve ne işe yaradığını görelim. Okumak için önceden de bildiğimiz handeni koyalım. Okumaya. Burada bir yönelme olduğu için behanden diyelim. Başlamak şuru kerden olarak kalacak. Acak ise hahat kerdi olarak gelsin. Yani okumak aslında eylemimiz olarak dursun. Ya ile ona yönelelim. Başlamak için şuru kerden diyelim. Acak ise bize geleceği yani hahat kerdi göstersin. Şimdi burada dizdiğimizde iki tane kerden var. Şimdiye kadar hiçbir Farsça cümlede biz iki kerdeni bir yerde art arda görmedik. Dolayısıyla bizim burada bir kerdi silmemiz lazım. Pek tabii ne yapmamız lazım? Biliyoruz ki başlamak iki adımlı geçişli bir fiil. İkiye ayırıp her ne başlayacaksa ortaya koyalım. Şuruyu en sağ tarafa, kerden ise sol tarafa yazdım. Neye başlayacak? Handene başlayacak. Öyleyse sağ tarafta şuru, sol tarafta kerden, ortaya da behanden diyelim. Ama biliyoruz ki handen tek başına gelmeyecek çünkü gelecekte olduğu için handen bir hah alacak. Peki hahın kendisinin de bir kerdeni var. Şimdi ekranımıza ne görüyoruz? Şuru en sağda, behanden, hah, kerden, kerden. Tabii ki bu kerdenlerin ikisi yan yana geldiğinde pek tabii bunlardan birini sileceğiz. Peki neden hah oraya geldi? Şunu unutmayalım. Hah eyleme, yükleme yakın duracaktır. Çünkü bu fiilin ne zaman gerçekleştiği bilgisi yüklemle aktarılıyor. Dolayısıyla hah kerdene en yakın yerde duracak. Pekala, yani şuru, behanden, hah, kerden. Peki kim bu eylemi gerçekleştirdi?
Bu eylemi gerçekleştiren kimsenin bilgisi tabii ki khah'ın sonunda verilecek. Şuru be khanden khahad kerd. Neden kerden sonundan nun atıldı sorusunun cevabı da önceki derslerde verildi. Yine de hatırlatalım. Gelecek zamanda her ne olursa olsun fiil bone mazi haliyle gelir. Bu sebeple kerden sonundan nun atıldı. Dolayısıyla okumaya başlayacak derken şuru be khanden khahad kerd dememiz lazım. Peki biraz daha ileri gidelim ve bu sefer khanden gibi tek basamaklı bir fiil yerine iki adımlı fiil getirelim. Mesela negah kerden diyelim. Hiçbir şey değişmeyecek aslında. Khanden'i silip yerine negah kerden koymanız yeterli olacak. Bakın şuru be khandan khahad kerd. Khanden'in üstünü çizeyim. Yerine olduğu gibi negah kerden'i koyayım. Şuru be negah kerden khahad kerd. Bu kadar. Yani cümleleri ne kadar basit kurarsanız o kadar rahat onu genişletebilirsiniz. Onu o kadar daha kolay kompleks hale getirebilirsiniz. Dolayısıyla cümleleri basit kurmaya çalışın. Size burada Farsça düşünmeye başlayın diyemeyeceğim. Çünkü henüz o aşamada değiliz. Ama tabii ki Farsça kalıplarla düşünmeye başlamanız pek tabii size çok yardımcı olacak. Dediğim gibi herhangi bir yerde fiil değiştirmek istiyorsanız özellikle böyle durumlarda fiilin üstünü çizip ister iki adımlı ister üç adımlı fiiller getirin, hiç fark etmeyecek. Pekala, şimdi de birkaç öğe ekleyerek şuru be khanden khahat kerd cümlesini, yani okumaya başlayacakı genişletelim. Örneğin ne diyelim? Ne okumaya başlamış olsun? Şuru be khandane amar khahat kerd. Biraz sonra sözlükte ne anlama geldiğini göreceksiniz. Şuru be khandane amar khahat kerd'i bir adım daha genişleteyim. Şuru be khandane amar der came şenasi khahat kerd. Bir adım daha atıyorum. Şuru be khandane ahamiyete amar der came şenasi khahat kerd. Yetinmiyorum. Bir adım daha atıyorum. Şuru be khandan derbare ahamiyet ve çegunegi amelkerde amar der came şenasi khahat kerd. Bir kere şunu netleştirelim. Farsça'da böyle yapılarla karşılaşmanız genellikle ender bir durumdur. Neden böyle diyorum? Çünkü cümlenin başındaki öğe ile cümlenin sonundaki öğenin bağı ne kadar kopuksa cümle düşmeye ve cümle anlamsızlaşmaya, hatta anlamını kaybetmeye, giriftleşmeye bir o kadar meyillidir. Biz nihayetinde dili konuşurken karşımızdakine bir şeyler iletmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla cümlenin başlangıcıyla sonu arasında ne kadar ara açarsak o kadar hataya düşebiliriz.
Dolayısıyla siz de ileride göreceğiniz pratiklerde uzun Türkçe bir cümle gördüğünüzde de onu mümkün mertebe parçalarına bölüp çevirebilirsiniz. Şimdi ekranımızda şuru be khanden derbareye ehemmiyet ve çegunegi amelkerde amar der camiye şenasi hahat kerd cümlesini görüyorsunuz. Peki bir de sözlük görelim. Amar sözcüğü bize bugün Türkçe'de kullandığımız istatistik anlamını verecektir. Camie toplum. Biliyoruz ki kökündeki C, M, ayın bize toplum anlamını verir. Bir de eçtema diye bir şey var. O da daha çok topluluğa işaret edebilir. Derbare derken hakkında demiş oluruz. Ehemmiyet önem. Çeguneyi ise çegune artı i'den, yani nasıl artı lıktan geliyor. Nasıllık veya çevirilerimizde biçimi, şekli, tipi, türü, metodu, yöntemi, yaklaşımı gibi karşılıklarla çevrilecek. Emelkerd ise emel artı kerdenden geliyor. Emel iş, eylem, edim anlamlarında kullanılabilir. Emel artı kerden iş, leyiş olarak çevrilebilir. Peki şimdi şuru behanden derbareye ehemmiyet ve çegunegi amelkerde amar der camiye şenasi hahat kerdi parçalarına bölelim. Biz Türkçe'de başlamak derken Farsça karşılığında ne yapıyorduk? Şuru kerdeni alıyorduk, bölüyorduk ve başa şuruyu sona da kerdeni koyuyorduk. Tamam. Şimdi burada da biz şuruyu görüyoruz başta, sonda da bir de kerd görüyoruz. Kuvvetle muhtemel bu şuru bir fiil. Çünkü şuru bir tamlamaya da katılmış olabilir. Bir örnek şu olsun. Şuru e fasle paiz. Güz mevsiminin başlangıcı. Pekala, burada gördüğümüz gibi şuru bir tamlamaya katılmış ve bize şuru kerden gibi bir iş görmeyecek. Buradaysa şuru B diye devam etmiş. Kalıbı hatırlarsanız şuru B kari kerden zaten şurunun çalışma biçimi. Dolayısıyla şurunun yanında hemen B gördüğümüz için baştan ayıracağız. Ve biliyoruz ki şurunun fiili kerden. Bir de sona bakıyoruz ki kerd var. Ama kerdin öncesinde de bir de hahat var. Yani bize başlangıcın gelecekte olacağını gösteriyor. Dolayısıyla şuru be boşluk hahat kerd bir şeye başlayacak. Ama bakalım neye başlayacak? Handen derbareye. Bu kısmı işaretleyelim ve bakalım ne anlama geliyor? Handen derbareye bir şey hakkında okumaya, okumak. Peki ne hakkında okumak sorusunun cevabı ise hemen onun yanında ehemmiyet ve çegunegi amelkerde amar der camiye şenasi olarak karşımıza çıkıyor. Evet, aslında kocaman görünen bu cümle üç küçük parçadan oluşuyor. Anlamak için parçalayın. Çok güzel. Şimdi demek ki kalıplarımız neydi? Şurube boşluk hahat kerd var. Handan درباره bir şey var ve ahamiyet ve çegunegi amelkerde amar der camiye şenasi var. Bunları tek tek çevirelim. شروع به boşluk خواهد کرد, boşluğa veya üç noktaya başlayacak. خواندن درباره bir şey hakkında okumak, ahamiyet ve çegunegi amelkerde amar der camiye şenasi ise sosyolojide istatistiğin işleyiş biçimi veya nasıllığı ve önemi. Dolayısıyla Farsça cümlemizi Türkçe'ye çevirdiğimizde sosyolojide istatistiğin işleyiş biçimi ve önemi hakkında okumaya başlayacak diye bir anlam ortaya çıkıyor. Pekala, biz aslında ne yaptık? Kocaman bir cümleyi parçalayarak onu daha anlamlı bir hale getirdik. Görebildiğimiz üzere Farsça'da geçişli fiiller bazen kafamızı karıştırabilir. Şematik olarak Farsça ve Türkçe cümleyi karşılaştırdığımızda aslında yüklemin anlam bakımından birbiriyle tamamen alakasız yerlerde durduğunu görebiliyoruz. Bu da Farsçanın özelliklerinden biri. Tabii ki şimdilik bizi zorlayabilir ama ileride bunun bizim için bir avantaj sağlayacağını göreceğiz. Şimdi Farsça'da üçüncü, Türkçe'de ilk cümleye denk gelen kısmı daha ufak parçalara bölelim. Buradaki sözcükler çünkü önemli. Bir konuya da değinelim burada. Ahamiyet ve çegunegi amelkerde amar der camiye şenasi. Hemen çevirelim. Sosyolojide istatistiğin işleyiş biçimi ve önemi. Dikkat ederseniz hemen alt alta geliyorlar. Halbuki bizim beklentimiz ne? Farsça ile Türkçe'yi karşılaştırdığımızda tamamen ters sırayla gelmeleri. Demek ki birbirine tam ters sıraya geliyorlar. Yani Farsça'da ahamiyet ile başlayıp camiye şenası ile bitirdiğimiz cümleyi Türkçe'de sosyoloji ile başlatıp önem ile bitiriyoruz. Sebebi aslında gayet açık. Önceki dersleri dikkatle dinlediyseniz tamlama ve V bağlacının Farsçadaki işleyişini biliyorsunuzdur. Yine de hatırlayalım. Tamlamalar tersten çevriliyor ve tabii ki V bağlacı sırayı bozmuyor. Peki şimdi شروع به خواندن درباره اهمیت ve چگونگی عملکرد آمار در جامعه شناسی خواهد کرد cümlesini şimdiye kadar öğrendiğimiz zamanlar bakımından sıralayalım. Değişen tek şey خواهد کرد kısmı olacak. Çünkü bu cümlede zamanı gösteren aslında خواهد, yani bu kısım değişecek. شروع به خواندن درباره اهمیت و چگونگی عملکرد آمار در جامعه شناسی خواهد کرد. Bu gelecekte kurduğumuz bir cümle. شروع به خواندن درباره اهمیت و چگونگی عملکرد آمار در جامعه شناسی کردن. Bu mastar hali. شروع به خواندن درباره اهمیت ve چگونگی عملکرد آمار در جامعه شناسی کرد.
Bu bildiğimiz basit geçmiş zaman. Başladı. شروع به خواندن درباره اهمیت و چگونگی عملکرد آمار در جامعه شناسی می‌کرد. Burada شروع می‌کردی görüyoruz. Dolayısıyla bu da bize geniş zaman hikayesini hatırlatıyor. Bir de tabii ki biraz daha zor gelebilecek داشت شروع به خواندن درباره اهمیت و چگونگی عملکرد آمار در جامعه شناسی می‌کرد. Bu da bize şimdiki zaman hikayesini sağlayacak. Videoyu durdurun ve çevirin lütfen. Çünkü bu cümleleri çevirmek aslında hem bir hatırlatma hem de işleyişe dair birkaç fikir vermeye yöneliktir. Şimdi ilk cümlemiz şunu diyor. Sosyolojide istatistiğin işleyiş biçimi ve önemi hakkında okumaya başlayacak. İkinci cümlede sosyolojide istatistiğin işleyiş biçimi ve önemi hakkında okumaya başlamak. Burada mastar haliyle gelmiş. Buna dikkat edin lütfen. Sosyolojide istatistiğin işleyiş biçimi ve önemi hakkında okumaya başladı. Öbüründe başlardı. Bir sonrakinde ise başlıyordu. Pekala, şimdi temel cümlemizden dışarı çektiğimiz birkaç önemli sözcükle cümleler kuralım. Ama hiç fiil kullanmayalım. Yüklemsiz cümleler kuralım. اهمیت شیر مادر در ماه‌های اول، چگونگی اجرای قانون در مواقع ضروری، تأثیر مواد غذایی بر عملکرد شیمیایی مغز موش‌ها. Sizden bu kısmı ödev olarak almanızı bir sonraki derse kadar yapmanızı isteyeceğim. Sözlüğümüzü görelim. Şir, süt demek. Tabii ki şiirin aslan anlamı da var ama daha sonra geleceğiz. Mader, anne. Ecra, uygulama, yürütme. Kanun, kanun, yasa. Moğe, zaman, vakit, dönem, devir demek. Onun çoğulu ise mevake. Zaruret, gereklilik demek. Hemen yanındaki zaruri ise acil, gerekli demek. Eser, etki. Tesir ise bir şeyin etkisi. Madde, bildiğimiz madde. Çoğulu ise mevad, yani maddeler. Gaza biliyoruz yemek, gıda anlamında. Şimi, kimya demek. Bunu önceki derslerden biliyoruz. Şimyayı, kimyevi, yani kimya ile alakalı. Kimyasal. Mağz, beyin, muş ise fare. Şimdi bu cümleleri de gördükten sonra dersimizi noktalayacağız. Ama tabii şunu unutmayın. Bu cümleleri çevirirken nelerin tamlama olduğunu benim okuyuşumdan zaten anladınız. Ayrıca edatlar, varsa bağlaçlar, nerede, nasıl işliyor bunları da bir hatırlayın. Ve tabii ki unutmayın, burada herhangi bir fiil koymanıza gerek yok. Yani mekmakla, yordu, idi gibi bir şeyler demenize gerek yok. Cümleleri tekrar videoyu geri sararak dinlemenizi rica edeceğim. Ve tabii ki Artık yavaş yavaş telaffuzları da oturtmanızı rica ediyorum. Özellikle açık e'lerde, yani ehemmiyet dediğimde mümkün mertebe siz de ehemmiyet olarak telaffuz etmeye çalışın. Ehemmiyet demek tabii ki bugünkü kullanımda daha doğru gelebilir ama unutmayalım, Farsça'da ehemmiyet diye bildiğimiz sözcüğün karşılığı ehemmiyet. Dolayısıyla kulağınızın ve dilinizin koordine çalışması için dinledikten sonra yüksek sesle kendinize de tekrar etmekten kaçınmayın. Pekala, bir sonraki derste görüşmeyi dileyelim. Esen kalın.